Bugün Kadıköy'deyim. Ee, Sinematek, Kadıköy Belediyesi'nin Sinematek binasındayım. Ee, burada e, farklı bir proje uygulanacak bugün. Ee, sağ olsunlar davet ettiler. Ben de heyecanla geldim. Bu bir belgesel gösterimi. Ee, Türkiye'nin sahnelerindeki duayen isimlerin e, olduğu bir belgesel. E, sevgili Tolga Oskar bu olayın mimarı. Benim çok fazla bilgim yok. Sözü ona bırakayım. E, merhaba arkadaşlar, ekip arkadaşısınız.
Merhabalar. Evet.
E, bu bir kısa film gösterim, belgesel midir nedir, bir olayı açalım.
Değil aslında.
E, biraz sonra sanatçılarımız da gelecekler.
Belgesel e,
Biz erken geldik.
kırk beş dakikalık kırk beş dakikalık bir belgesel.
Hı hı. Evet.
E, dediğiniz gibi e, tanınmış sanatçılarla röportajlar yaptık.
Hı hı. Dilek Türker, Hakan Altıner, e, Levent Üzümcü, başka kimler aklıma gelen?
Sahneledikleri, evet evet, Nazan Kesal, Orhan Aydın ve başka sanatçılar da var.
E, Nazan Kesal var. Bir sürü isimle. Hı hı.
Evet. E, ben yıllardır tiyatroya gidip geliyordum yani takip ediyordum. Hepsini de zaten oyunlarını izlemiştim. Birkaç oyunlarını da izlemiştim.
Seviyorsun tiyatroyu herhalde, değil mi?
Evet evet. Ee, sonra neden tiyatro ile ilgili bir belgesel çekmiyorum diye düşündüm. Çünkü sürekli bir arayış içindeyim. Yani belgesel projesi ne olabilir, ne çekebiliriz, nasıl bir farkındalık oluşturabiliriz diye hep düşünüyorum.
İyi yapmışsın ya.
Sonra tiyatro ile ilgili bir belgesel çekme fikri doğdu. Sonra arkadaşlarımla paylaştım. Birlikte biz, evet evet, e,
Bunlar da film sektöründen mi?
Evet, aynı okuldan zaten.
sinema T V şu an devam ediyorlar.
Aynı okuldan. Sinema, T V okulundan.
Benim mezun olduğum üniversiteden.
Aha.
E, onlarla paylaştım. E, sonuç olarak böyle bir şeye giriştik. Birlikte üçümüz çekirdek ekip. Zaman zaman başka arkadaşlar da bize destek oldular.
Ekip.
E, bu şekilde böyle bağımsız.
Ee, şey Tolga, bir şey söyleyeceğim. Ee, bugün e, bu bir sürü sanatçıyla belgeselini vereceksin.
Evet.
İşte ne bileyim, seneye farklı sanatçılarla bir tane daha yapalım gibi bir projeniz var mı? Bir kerelik mi? Bu bir belgesel arşivde kalacak mı?
Yok, böyle bir bel-, yani tiyatro belgeseli serisi gibi bir şey olmayacak ama evet, belki şey olabilir.
Ha, keşke yapsaydın. Neden? Yani bir sürü e, sanatçımız var, unutulmuşlar var, e, meşakkatli çalışanlar var hala.
Bir, bir sanatçının belki, evet.
Ben olsam devam ederim. Her sene belli belli kadro yani.
Evet ya, farklı bir konu olursa yine yani tiyatro ile ilgili bir şey düşünürsek neden olmasın?
Tabii yapın ya, bence yapın, kalıcı bir şey olsun. Vefa borcumuz gibi olsun, değil mi sanatçılarımız? Ne güzel bir şey.
E, tabii ki isteriz biz. Ama şu an hani öyle bir şeyimiz yok, planımız yok.
Bence bir düşünün bunu arkadaşlar.
Olursa olabilir. <laughs>
<laughs> Ben şöyle bir dürtmüş olayım. <laughs> Bugün bunu yaptınız, inşallah devamı gelir diye.
Yani bizim asıl, asıl amacımız hani, e, tiyatronun kendisiydi yani.
Hı hı. Kendisi.
İşte birçok tiyatrocunun belgeselleri var, siz de izlemişsiniz.
Evet.
Ama tiyatronun kendisiyle ilgili bir T R T'nin yaptığı bir şey vardı. Ona denk geldim. Onun dışında, e, çok fazla bir şey denk gelmedim.
İşte o yüzden diyorum ya devam ettirin diye çocuklar, bir arşiv olur, ne güzel, düşünsenize.
Yani zaten izleyeceksiniz. Hani tiyatronun bütün aşamaları, bütün, e,
Aha.
Onları vereceksiniz zaten.
Şeyleri zaten irdeledik yani.
Çekimler yaptınız.
Evet. O yüzden
Araştırma yaptınız. Bu şekilde sanatçılarla desteklediniz.
evet evet.
Aman Tanrım, hepsi çok genç. Ee, arkadaşlar dün akşam da tiyatroda aynı şekilde e, on on iki kişi böyle bir heyecan içindeydi. Ben e, gençlerin böyle bir şeyler yapmasını, sanatla ilgilenmesine inanılmaz mutlu oluyorum ve sizlerle böyle hemen mutlulukla buluşturmak istiyorum heyecanla hem de. Bugün koşturdum Ataköy'den buraya, Kadıköy'e bakın sıcak dışarısı, yürüdüm dilim dışarıda. E, dolayısıyla hemen böyle bir buluşturayım sizi diye ben çok heyecanlandım projenizden. E, tebrik ediyorum.
Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederiz.
Mutlaka çok beğeneceğim. Bir emek var. Emeğe saygım sonsuz.
Evet. Evet, bir buçuk yıl sürdü bu arada.
Hani öyle ben beğendim beğenmedim gibi bir lüksüm asla olmaz benim. Burada bir emek var, bir şey yapmışsınız. E, bunu mutlulukla seyredeceğim, paylaşacağım.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için de.
E, zaten sanatçı dostlarımızı da tanıyorum. E, biraz sonra hep birlikte olacağız.
İnşallah.
E, ben görsellerle sizi biraz sonra birlikte e, tutacağım arkadaşlar, vereceğim görselleri. E, tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için de.
Teşekkür ederiz. Rica ederim.
Halk güzelliği ister. Güzelliği sever mi ister? Zekayı da ister ama asıl güzelliği halk inci gibi diş ister. Halk.
En eski ve en saygın sanat yaratı alanıdır.
Tiyatroları deniz fenerine benzetirim. Fırtınada da, e, sakin havada da, karanlıkta da daima bir parlayan ışığı vardır ve o ışığa giden diğer kötülüklerden korunur.
Tiyatro başlı başına politik bir sanat.
İnsanlara bir şey anlatıyorsun, bir şey öğretiyorsun. İnsanların gelişmesine, e, düşünmesine sebep oluyorsun.
Zihinlerde yeni fakülteler açabilecek Gücü de vardır tiyatronun.
Eğitimin yapması gereken şeyleri, aile eğitiminin yapması, vermesi gereken şeyleri tiyatrodan beklemenin çok ahlaki olduğunu düşünmüyorum.
Bizi biz yapan değerlere karşı ne söylemek istiyorsam bunu söylüyorum. Ne mutlu ki bana bunları söyleyebilecek ve aynı zamanda para kazanabileceğim bir mesleğim var.
Bazı oyun türleri, özellikle komedi oyunları biraz daha hafife alınır, daha eğlence gibi görülür.
Sadece eğlence gözüyle bakmamak lazım.
Bunun içinde mesaj da var, komiklik de var, acı da var, her şey var.
Ay dur dikkat.
Onu yere direkt yere.
Şimdi sahneye gidip önce küpleri kuralım.
Bir şey kalmadı.
Sonra yerleştirelim küpleri kur.
Tamam.
Başka bir şey yok. Hadi tamam, küpleri gidelim.
Sorgulayan metinse eğer sahne üzerindeki oyun, e, mutlak e, seyircinin hakkında yeni tartışmalara e, yer açar. Ya da oyunla ilgili, oyunun anlattıkları ilgili e, araştırma yapmaya sevk eder.
Selam olsun karamsarlığa inat, umuda. Selam olsun ölüme inat, hayata.
Olursa olsun seyirciye bir e, illüzyon yaratıyoruz.
Hem de kaç dilini birden, o dillerden bizim mukaddes Farsçamıza çeviriler yapmış bu. Şeytan, cadı, deli fahişe, eksik etek, kuyruk sallayan köpek, aşifte, kahpe. Yeter.
Eğlenmesi gerektiğinin e, farkındayım. E, kuru gürültülü bir eğlencenin e, tek başına sadece kuru gürültülü bir eğlencenin seyirciyi dönüştüreceğine çok da inanmıyorum.
Budak budak şerhan şerhan ihtiyar bir ceviz. Hikaye. Ee, sığınma evinde geçiyordu hikayeler. Neyse.
O zaman hala bir şansın var abicim. Git kapısına dayan. Omzunla, şu omzunla. Vur kapıya, açılmadı. Geri geri git. Bir
Yaptığımız oyun e, amacına ulaşıyordur diye düşünüyorum. Bunun da böyle olduğuna inanıyorum zaten. E, yani seyircilerle oyun sonrası mutlaka sadece fotoğraf çektirmiyoruz. O sohbet mutlaka arada geçiyor.
Yarın sabah böyle salim kafayla çalışırız.
Yarın sabah, yarın sabah olmayabilir. Sevgi, barış, doğa, hayat, güzellik adına bir şeyler söyleyen bir tiyatro sanatından sonra ömründe hiç tiyatroya gitmemiş insan bile oradan çıkarken bir şeyler değişmiştir.
Ne?
Mesela. O gerçek dünyaya dönmek hiç istemiyorum. Böyle bunu çok yaşıyorum. Hatta diyorum ki o kadar çok bazen yoruluyorum, ediyorum, bilmem ne yapıyorum ama diyorum ki keşke bir kere daha olsa şu anda bir kere daha bunu yapabilirim.
Geçer trenin üstünden.
Şu şey duygusu çok keyiflidir izlerken. İşte ya falan. Bu çok güzel bir duygu. Ya da işte bana izin verin, ben bir süre konuşmak istemiyorum. Onu kafamda takmak. Seyirci de bu duyguları yaratamıyorsan yapmış olduğun şey tiyatro değildir.
Çok yaklaştı. Geliyor. Ha, tuttum.
Bütün işlerimi ve sorunlarımı mümkün olduğunca blokluyorum, kapatıyorum.
Önemli bir kısmını kendinden bir şeyler bulması, kendine benzetmesi veya kendini o sahnedeki karakterin yerine koyması olasılığı çok yüksek. Bu yüzden de her seyircinin ben salondan performans bittiğinde bir şeyler alarak veya etkilenerek çıktığını düşünürüm.
Yine ters bir
Acaba taktığınızda böyle mi oldu?
Saçmalık ya.
Çok kapsamlı bir turneyde aman protokol var, gala yapıyoruz, kıyamet kopuyor filan. Sene seksen altı seksen yedi tahmin ediyorum. Ben de şehir tiyatrosu müdürü olarak aynı zamanda turne başkanıyım. Yani bütün sorumluluk bende. Bana bir haber verdiler. Oyunun başlamasına dört saat falan Suna Hanım çok hasta dediler. Koşa koşa otelden tiyatroya gittim. Hakikaten operada soyunma odasında böyle başını koymuş. Bir yani elinizi yaklaştırdığınızda ateşinin olduğunu hissediyorsunuz. Yaşı da o zaman elli beşler falan. Ama
Ee, Karagöz gölge oyunu ve köy seyirlik oyunları aslında e, tiyatronun beslendiği, güç aldığı en temel ögelerden bir tanesi. Dünyada bunun okutulduğu okullar bile var yeryüzünde.
Sonra da unutulur gider. Olsa olsa eski program dergilerinde soluk birer hayal olur kalırız.